Selamlar dostlar, yeni bir video hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlere Clash of Clans'ta yeni gelen bir görevimiz var. Hatta bu sabah geldi. Adı da Monolit Kaosu. Şimdi bu noktada saldır diyoruz. Saldır dedikten sonra karşımıza böyle bir köy çıkıyor ve bir barbar, bir vampir ekipmanı, bir de öfkesi var. Ben buradan salıyorum. Şimdi burada gidiyorum. İlk önce şuradaki büyü kulesini öldürtüyorum. Yani burada barbarı yürütüyoruz aslında. Ben burada bir yerlere kadar gidip buraları temizleyeceğim. Ondan sonra bazı şeyler aktif edeceğim. Burada bomba kulesini de alalım. Burada monolitten birazcık hasar yiyeceğiz. Zaten sıkıntı yok. Can çalmayla toparlayacağız kendimizi. Burayı da alalım. Bu sağ tarafı komple temizledikten sonra şuraya kadar giderken öfkeyi orada kullanacağım ben. Yani ben böyle yaparak 3 aldım. Size de bunun taktiğini göstereceğim. Hatta buraları birazcık hızlandırabilirim. Biraz konuşmayabilirim yani önümüzdeki dakikalarda. Ama ben konuşarak anlatmayı tercih ediyorum. Şimdi burada dikkat edelim. Ya bunları açmasın. Burada çoklu cehennemi de alalım. Şuraya kadar yürüteceğim arkadaşlar. Yani şuraya kadar olan kısmı aldıracağım mutlaka. Buradaki hava savunmasını da aldık. Burada yürütüyorum. Bir noktada hızlandıracağım. Ve burada rahat edecekler. Burada tabii ki kartal topunu da almamız çok önemli. Onu söyleyeyim. Şimdi burada sadece bunları canlandıracağım. Daha önceki savaşlarımda denemedim ama burada deneyeceğim. Çünkü bunlar buradaki uyuyanları uyandırıyorlar. Açıkçası burada işe yaramadı ama buradan açalım. Hatta burada ben öfkeyi basayım. Kartal topunu yıktık. Hava savunmasını yıktık. Burada büyücü kulesini yıktık. Orayı da yıktık. Yani sürede birazcık azalma var. Onun farkındayım. Merak etmeyin. Ama bir dakikada burayı hallederiz. Hiç yani merak etmeyin. Köy zaten küçük bir köy. Burada hava savunmasını aldık. Buradaki hava patlayıcısını da alalım. Sonra yavaştan ordumuzu uyandırmaya başlayalım. Bunları uyandırdık. Şunları da uyandıralım. Şu her birine gidelim teker teker. Şuradaki süpürgeli şeyler çok önemli. Onları da teker teker uyandıralım. Hatta süreden birazcık gideceğiz gibi gözüküyor ama yani umarım olmaz. Hatta onlar orayı temizlerken biz de buradaki birlikleri de açalım. Süre anlamında belki fırsat sağlarlar. Ya şu ana kadar 3 gibi gözüküyor. Ama monolit kısmında tabii ki ordunun bitme ihtimali de var. 30 saniyemiz kaldı. Burada klan kalesini de alıp monolit tarafına dönecekler. Biz de buradaki birlikleri canlandıracağız şimdi. Ya burada taktiği kendinize değişebilirsiniz ama yani gördüğünüz gibi ne kadar geç bırakırsanız bırakın orduyu her türlü 3 alabileceksiniz gibi gözüküyor. Yani buradaki etkinlikleri çok kolay yapmışlar. Herkesin yapabileceği şekilde kolay yapmışlar. Burada sadece kahraman salonu kaldı.
Burayı da yıktık ve 6 saniye gibi bir süremiz daha vardı. Yani hiç acele etmeden fazlasıyla yavaş davranarak bu etkinliği de tamamladık. Bu etkinlikten de 400 tecrübe, 25 taş ve bir tane de kaynak iksiri aldık. Hatta ben kaynak iksirini de satacağım. Bu videoda da bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın efendim.